Oymak beyimiz, bu ateşi yakmanın başka bir yolu yok mu?
Efendim? İzci ateşi böyle yakar. İzci eldeki imkanları değerlendiren insandır.
Ama bir saattir uğraşıyorsunuz Oymak Bey'imiz.
Oo, dondu Oymak Bey'imiz.
Her an yanabilir yavru kurtlarım.
Oynak beyimiz.
Şaban, Oymak Bey'i.
He. Evet, ben de öyle diyorum. Oynak beyimiz. Ben başka bir usul biliyorum. Deneyebilir miyim?
<laughs> Öyle mi? Hiç sanmıyorum. Ama dene bakalım. Burada mıydın?
Buradaydım.
Madem bu kadar heveslisin, buyur. <laughs> Dünkü çocuk bana izciliği öğretecek. <laughs> Çok komik.
Yandı oynak beyimiz.
Aa, aferin o babaşı. Söyle bakayım nasıl yaktın?
Çok basit efendim, bununla. <laughs> Kibrit. <laughs>